Pirit doğal taşının adı, ateş anlamına gelen Yunanca pi kelimesinden gelir. Bu taş, metale veya başka bir sert malzemeye çarptığında yangını başlatmak için gerekli kıvılcımları oluşturmada kullanılabileceği için bu ismi almıştır. Soluk pirinç tonları ve daha zengin altın rengiyle pirit taşı, göz kamaştırıcı metalik bir parlaklık söz konusu olduğunda kendine has güzel bir taştır. Altın sarısı rengindedir ve donuk metal parıltısına sahiptir. Pirit taşı, topraktan fiziksel bedene ve titreşimleriyle auraya enerji çeken eşsiz bir koruyucudur. Bu doğal taş ile yapılmış takıları takmak ve evde bir parça pirit taşı bulundurmanın kişiyi tehlikeden koruyacağına inanılır. Bir toprak elementi olan pirit, aynı zamanda güneşin sıcaklığını ve kalıcı varlığını, kişinin kendi gücüyle zenginlik yaratma yeteneğini simgeleyen ateş enerjisiyle rezonansa girer. Doğası gereği erkeksi bir eylem, canlılık ve irade taşıdır. Kişinin yeteneklerinden ve potansiyelinden faydalanarak fikirlerin akışını teşvik eder. Çıkarıldığı yerler Kanada, Meksika, Namibya, Peru, Rusya, İspanya ve Güney Afrika'dır. Bu değerli taş özünde koruma ile ilgilidir. Pirit taşı kolye, bileklik gibi takılar takıldığında kullanıcısını mümkün olan her şekilde koruyan bir taştır. Kişiyi duygusal vampirlerden ve psişik saldırılardan korur. Negatif titreşimleri keser, kullanıcısını saf tutmaya hevesli bir taştır. Viral enfeksiyonlar ile mücadele eder. Ateşi düşürür ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Akciğer sağlığını iyileştirir. Astım ve nefesle ilgili rahatsızlıklar için faydalıdır. Kanı sağlıklı bir akışta tutar. Endokrin fonksiyonlarını uyarır. Doğurganlık sorunlarına yardımcı olabilmektedir. Bulaşıcı hastalıklardan korur. Grip, soğuk algınlığı gibi virüsler ve mantar enfeksiyonları ile mücadelede faydalı olabilir. Depresif düşüncelere karışanlar ve endişeli hissedenler için düşünce ve korkulardan uzaklaştırmaya ve sizi geride tutan şeylerin üstesinden gelmenize yardımcı olur. Pozitif enerjisiyle melankoli ve umutsuzluğa bağlı düşünceler için faydalıdır. Özgüveni ve öz saygıyı arttırır. Uyumlu olduğu çakralar, solar plexus ve tüm çakralardır. Temsil ettiği burç ise Aslan burcudur. Bu taş, şans ve bereket çekici özellikleriyle oldukça değerli, şifalı bir taştır ve etkilerini koruyabilmesi için düzenli olarak temizlenmesi gerekir. Pirit taşı temizliği, bitkisel dumanlarla yapıldığında daha etkili olacaktır. Adaçayı gibi bitkisel dumanlarla buluşturursanız kötü enerjileri uzaklaştırırsınız. Ve bu taş ateş dünyasına bağlı olduğundan duman merkezli temizlemeye son derece iyi bir tepki verecektir.